Değerli izleyicilerim, değerli arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni romantik kareleri topladım arkadaşlar. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Başarılı oyuncularımızla ilgili sizler ne düşünüyorsunuz? Düşünceleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız değerli arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Güle güle arkadaşlarımız. Hoşça kalın.